Bütçe maratonunun sonuna geldik. Ben de bütçe üzerine kimi başlıklarda bir konuşma hazırlamıştım. Benden önce söz alan hatiplerin bütçe üzerine yaptığı bütün konuşmalara saygı duyuyorum. Ee, ama şu anda bizleri ekranları başında izleyen yurttaşlarda farklı bir duygu yarattığımızı düşünüyorum. Şu anda bence yurttaşlarımızda ülkede bu kadar gözyaşı varken siz orada ne yapıyorsunuz? Siz orada ne konuşuyorsunuz duygusu yarattığımızı düşünüyorum. Bu nedenle buradan sadece bir çağrı yapmak istiyorum. Çünkü yurttaşlarımız bizden çözüm bekliyor, yurttaşlarımız bizden huzur bekliyor, yurttaşlarımız bizden sofralarındaki ekmeğin ve aşın artmasını bekliyor. Bugün burada yapacağımız çağrı yalnızca meclise değil, aynı zamanda Anadolu'nun tüm yoksul halklarınadır. Annelerimize, babalarımıza ve bu süreçte en çok kayıp veren gençlerimizedir. Lütfen bize kulak verin. kırk yıldır durmayan bir gözyaşı var. Bu gözyaşının durdurulması, durdurulması görevi başta meclisimizindir. Meclisin barış için gerekli iradeyi göstermesini istiyoruz. Çözüm sürecinin kısacık zaman diliminde bile gözyaşının durduğunu ve insanların nasıl mutlu, nasıl umutlu olduğunu hatırlayalım. Meclisimize buradan hatırlatmak istiyorum. Çatışmak olan kolaydır. Barış ise zor olandır. Partimiz DEM Parti bu barış için çok önemli bir aktördür. Eğer meclisimiz de gerekli samimiyeti gösterirse bizler hazırız. Bu meclisin tüm gruplarını hazır olmaya davet ediyorum. Onurlu bir barış için hiçbir zaman geç değildir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.